Merhaba. Alfabe dersimizin 3. ve son dersiyle beraberiz. Bir önceki dersimizde Türkçe'de kullandığımız bazı kısaltmaların İngiliz alfabesinden geldiğini öğrenmiştik. Mesela ADSL, GPRS gibi kelimelerin. Şimdi bu son alfabe dersimizde ise farklı bir açıdan daha çok kullanım üzerine yoğunlaşacağız. Biz bu alfabeyi öğreniyoruz ama nerede kullanacağız, nerede işimize yarayacak? Atıyorum yurt dışına gideceksiniz veya gidiyorsunuz. Yabancı bir memur, görevli size adınızı sordu. Adınızı söylediniz fakat anlamadı veya emin olmak istiyor. Size diyor ki, "Can you spell it?" Yani kodlayabilir misin? Atıyorum adınız Mahmut olsun. Türkçe'de nasıl M, A, H, M, U, T diye kodluyoruz veya Manisa'nın M'si falan diye. Aynı şekilde İngilizce'de alfabeden kodluyoruz. Hatırlayalım. M, A, H, M, U, T, Mahmut. Veya Arzu adınız A, R, Z, U. Siz de kendi adınız için deneyebilirsiniz. Şimdi bazılarınızın aklına şöyle bir soru gelmiş olabilir. Ben ilk derslerde demiştim ki Türkçedeki bazı karakterler, Türkçe harfler İngilizce'de yok. Mesela Ç, yumuşak G, Ö, Ü, Ş. İsminde bu karakterler bulunanlar adını kodlayamayacaklar mı? Tabii ki kodlayacaklar. Bu konudan en çok muzdarip olan benim zaten. Adım Çağrı Menteş olduğu için 6 karakterin 3'ünü adımda ve soyadımda taşıyorum. Hemen size canlı bir örnek vereyim. Bu benim pasaportum. Şurada adımı göreceksiniz. Bakın nasıl yazılmış. C, A, G, R, I. Alfabedeki en yakın harflerle yazılmış. Ç yerine C, yumuşak G yerine G, I zaten böyle fakat küçük olsaydı bunu küçük harflerle yazsaydık İ olacaktı o da. Ö ise O olacak. Ü ise U olacak. Ş ise S olacak. Bu şekilde kodlayacağız.
Alfabedeki harflerin okunuşlarını öğrenmenin birçok yolu var. Şarkıyla öğrenmek bunlardan biri. YouTube'da istemediğiniz kadar İngilizce alfabe şarkısı göreceksiniz. Fakat ben bu şekilde öğrenmenizi tavsiye etmiyorum. Niye derseniz benim birçok öğrencim gördüğüm kadarıyla ileri seviyede İngilizce bilseler de alfabede sıkıntı yaşıyorlar. Sorduğum zaman siz hala alfabeyi bilmiyor musunuz dediğimde biliyoruz hocam ama şarkı olarak diyorlar. O yüzden şarkı olarak değil de direkt harfin kendisiyle pratik yapa yapa öğrenirseniz daha sağlıklı olacağına inanıyorum ben. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.